Evet. Oski bak, Oski alta bak, alta bak. Şuraya bak.
Watch out!
Aynen bak gidiyordu oraya.
Ne var lan orada?
Bekle kanka. Adam gitti ya şuradan.
Aha.
Watch out!
Şurada da araç var.
Benim arabam yok ha. Benzin sıfır.
Şarj bildirimi geldi.
Aa girdi kanka, buraya girdi, hangara girdi.
Aa aşağı. Şurada açığa maçığa koşarız da ararız onu.
Evet.
Zaten. Var ya AVM için şey AVM full Mert. Sadece uzunu yok.
Aa yoldan buggy geçiyor.
Sen var mı? AVM çaktın mı Mert?
Tekerleğini aldım.
AVM çaktın mı? Mert durdu herhalde öyle öyle oğlum.
Gelelim Mert.
Kilimi al la.
Nerede?
Şurada.
Watch out!
Yok la tek.
Tamam tamam sağlam. Kendisi geldi.
Evet. Aha KNTS var. İki ateş etseniz isterseniz. Ben de onu bayıyorum.
Araba var lan, araba var burada.
Araba?
Uzağına akladım ben.
Arabayı mı baydın?
Hayır, hacı'yı akladım.
Aha.
Aha.
Burada adam.
Marked a location.
Tek ölmemiş oğlum.
Marklayamadım bir dakika.
Önümüzde lan.
Watch out!
Şurada.
Bombalıyor ha.
I'm out. Need ammo.
Evet evet.
Ben şu sağa açılırsam sikerim bunu ha.
Açıl
Watch out!
Kanka arka var.
git çukura git çukura.
Oski çukura gider misin kanka? Bir çukuru denesene.
Oğlum arka buna sıkıyordur zaten. Başka nereye sıkacak?
Araca gideceğim hemen. Bekle bekle, bunları arada
Arka buna sıkıyordur ha.
Ha siktir, bir dakika dur.
bırakalım.
Arço bir yere vuruyor ama.
Watch out!
Burada burada.
Aa öldü şeyler. Solkaylar.
Oski orada iki var, orada iki var. Archon orada iki var.
Orada kim var?
Evet iki var orada.
Oğlum bu arabanın dibinde hala adam var mı amına koyayım?
Watch out!
Bilmem. Bu hacı nerede? Biri bana hacıyı gösterebilir mi?
Hiç görüntü yok.
Alan bizde ya.
<laughs> Diye tamam.
<laughs>
<laughs> Adrenalini basıp alacaktım onu.
Araba hamsi.
Kanki bir saniye beni koruyun, ben geliyorum. Bak sol üstten araba kafa atacaktı, gördünüz mü?
Watch out!
Kafa attı, kafa attı, beni tarayacak.
Kim kapattı ya?
Çukura indi lan.
2 kill aldım ben.
Aa Mert yardı.
Buraya odaklan, buraya odaklan.
Aha.
Watch out!
Çocuk buradaydı.
Helal oğlum.
Donak.
Orada bir kişi de olabilir.
Watch out!
Biri de burada supportunda kaldı.
Başka var mı yekta?
Bu tek bu tek kanka, bu tek bu tek hamsi bu tek.
Tekle AM çekeceğim.
Buraya
Nerede göremiyorum.
Üstte.
Watch out!
Kulübede mi?
Kulübenin orada.
Ben burada tek
Gördüm.
Watch out!
takılıyorum ona göre.
Tek değil tek değil ora.
Diğeri de bu ağacın orada.
Hala şey tek. Ben nak aldım yapsın. Nakı dibimizden aldım. Nakım tek de.
Anladım kanka. Smokladı arayı.
Tamam kill de geldi bana.
Ay! <laughs>
Aa ne diyorsun lan?
Oğlum sen AVM no 1'sin amına koyayım ya.
Smoke'çi vurdum.
Aa headshot yedi hamsi.
Kanka bakmıyordum ya. Bir tane AM denedim sadece. Mert biraz daha öv Selim'i bir daha bayayım.
Vay amına koyayım.
Aynı yiyor lan.
Gene mi yiyor? Oğlum sen hile misin lan?
Akıllardaki o soru. Acaba hile mi?
Gittiler onlar galiba motorla. Onlar mıydı lan giden?
Bunlar arkadan yiyor dediniz. Hangi arkadan yiyordu?
Watch out!
Şu arabamız dibimizdeki.
Hangarlı yerden.
Hangardan yiyordu da.
Ha loot'unu çekemem yani değil mi?
Hangarda çatıda adam vardı. HS atamadım ya. Bug attı. Smoke'larsan bence çekersin yani.
Yok.
Niye?
Kanka en son loot şeyden çekeceğiz. Bak loot buradan çekeceğiz.
Watch out!
Resent'i vurdum. Resent'in loot'unu çekeceğiz beraber.
Okey. Mermim çünkü az da.
Olur abi. Üst çıktı mı Yekta?
Evet mermi bende de az. Mermi bende de az.
Hacı hala var, dikkat.
Bu evdeki nerede?
Oski
Hangarlı evdeki
Hı.
sollu oyun kurarsak var ya bak sollu.
nereye çıktı?
Solda 2 var. Haberin olsun. 2 gördüm en az.
Beyler
Nerede solda?
Marked a location.
burada bir sürü smoke var.
Watch out!
Şu tepede.
Aynen Semihler işte, forsalar değil mi onlar?
Hani 2 infosu olduğu biliyoruz.
Tamam onları vururuz ya.
Arabaları alana çeksenize arabaları.
Alanda ya benim araç.
Araba safe sanırım aynen.
Ha,
Mert nereye sıkıyorsun? Helal oğlum.
Aa lan çok güzel lan.
güzel lan.
Bu ön ev boş mu?
Hacının orası ya.
Harikasın oğlum.
Kanka beklesenize ben şuradan mermi alacağım ama.
Bu ön ev boş mu?
Kanka benim de almam lazım.
Ön ev boş bu arada, ben 2 saat kestim oraya.
Öne boş, öne boş.
Çıkalım bence direkt. Direkt gidelim Utku abi. Beni de al.
İkiniz gitsin direkt. Ben şundan mermi çekeyim.
Kesin bizi.
Arka bundan mermi yok lan.
Dur ben AM'leyim koyayım diyeceğim de arabam yok. Ben nasıl geleceğim?
Siktir.
Aa Selim öldü lan.
Ananızı.
Hacı'yı rushlamışlar ha. Hacı'da fight var.
Ananı sikeyim, mermi yok.
Sanırım.
Lan buggy durdu. Selim çabuk çık.
Nerede?
Yekta çabuk çık. Buggy durdu üstümüzde.
Çık sen çık sen çık sen. Nerede durdu?
Kanka kulübün o tarafta.
Nerede?
Marked a location.
Burada burada.
Gidiyor, bagın üstünde biri var.
Nak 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 Utku abi.
Bagın üstünde biri var.
Çatı vurdu değil mi?
Baydım.
Tamam. Okey, rahatız.
Hacı sıkıyor.
Burada fight var.
Watch out!
Oski bir tık sollu bakabilir miyim lan bunlara?
Kanka solda adam var yok bilmiyorum. Şunun arkasındalar ekler sol.
Watch out!
Bizim evde pusan var mıdır ya?
Bak tam burada çocuk.
Watch out!
Buraya bomba attın uçtu.
Evde pusan yoktur lan oğlum.
Aa, fightlıyor. Bitirdi. Semih'ti o sanırım ya. Yok. PC'ymiş sanırım.
Watch out!
En sol camın en solunda ya. Aa sağa geçti. Araba mı? Kime sıkıyor?
Bana.
Bu çocuk da alanda hiç göstermez ki.
Ben size bile alanmış ama.
Nasıl bayılmadı lan? O camdaydı.
En sağ tarafa geçti çocuk, kill çekmeye çalışıyor büyük ihtimal.
Amına koyayım ya. Benim loot'u çekeyim, çektirtmedi.
Ben bunun bir çatısına çıksam var ya çok rahatlarım ha. Beni bir korusanız 2 dakika.
Buradan çıksana abi. Ha, çıkılmıyormuş buradan.
Cam dur buradan çıksam.
Burada.
Oski orada, Oski onlar arkalandılar. Ver lan kilidi bize ver.
Baygın var orada ama.
Ver lan.
Adım atmıyor ibne.
Oha.
Ben çatıya çıktım Mert.
Hamsi beni alırsın buradan.
Çatıya çıktım.
Oğlum gelin lan.
Aa öldü.
Abi biriniz gelsenize, çatıdan inmek istemiyorum.
Hamsi'yi al. Ben alıyorum tamam, ben alıyorum. Hamsi'yi ben alıyorum.
Burası öldü ha. Burası bitti ha. Ben oraya gittim.
Okey. Alan direkt. Aa, onun ucu alan, onun ucu alan. Hep beraber geçelim oraya.
Evet evet.
Ben de geliyorum.
Tamam.
Orası bitti mi?
Lan abi vurdu lan.
Bittiyse direkt kafa ya. Beraber beni al, beni al, beni al.
Hamsi bekle, Hamsi bekle. Hacı bakacak, hacı bakacak. Birimiz baksaydık
O zaman aynı
Kanka.
şuraya.
anda çıkalım.
Ya bir support kalsın arkamızda.
Tek aracı mı var?
Direkt var. Ben araçsız geleceğim, ben araçsız geleceğim. Ben koşarım oraya.
Smoke yolu yapalım o zaman lan.
Bekle şuraya bir smoke. Bekle bekle smoke diyorum yine.
Tamam ikimiz yektel araçsız gelelim. Gidin ikiniz.
İki tane smoke attım. Abi git ya. Şu orta smoke biterse ölürüz.
Ya da geldim.
Bas direkt.
Osi git, Osi git. Camlara bakıyorum, Osi git. Oraya göremiyorum, oraya göremiyorum.
Helal.
Yedi çatı,
Tamam girdik.
Çok iyisin.
çatı yedi.
Sen buggy ile gelip alayım mı seni?
Geliyor.
Yekta buggy ile gelip alacağım seni.
Yok yok, ben gelirim kanka, ben gelirim herhalde ya.
Gelebilir misin? Alayım mı seni? Yekta alayım mı?
Geleceğimi düşünüyorum. Bekle, gel al, gel al, gel al, gel al, gel al, gel al.
Smoke'la ben seni alayım. Smoke'la.
Gir smoke'la bak genişine bineceğim.
Motor.
Gel lan. Gel buraya.
O çocuk.
Çok iyisin Hamsi.
Ben buraya durdum.
Direkt sol üstünüzde adam var ha.
O hacı da alan değil sanırım ya.
330 yön.
Hacı sıkıntı.
330 yön adam var.
Arka var, dikkat et arkaya. Bir tane smoke
Sisli
Açılamayız, açılamayız, hacı bakıyor.
atsana.
oyna, sisli oyna, sisli oyna.
Yekta bir smoke at.
Aa öldü. Öldü öldü öldü. Forsyth öldü. Nak.
Adam daha ne yapayım bari.
Hacı alanda değil, biz çok geç çıkacağız onlardan
Kanka ben atayım.
Ben sola
zaten.
Kanka sola geçelim, solda oynayalım bu arada.
yükselsem ne olur? Yükseldim.
Oynayalım solda.
Ben geçtim sola, çok güzel.
Beyler
Burası çok güzel be oğlum.
Karşıda var.
burada bir pusu var ona göre bak. Burada pusu var ona göre.
Dikkat edin ha.
Sağ açık versenize.
Kar.
Sağ açık verin mi? Bayacağım.
Sağ açık mı? Al verdim.
Atladı sağa. Body'ye de düştü.
Çok iyisin oğlum.
Kızlar.
10 kişi kalmış bilginize.
Sollu, smoke dolu yapacağız az sonra.
Smoke 0. Ama AVM'm var.
Kanka
Çok güzel korurum.
Ben atacağım, iki tane var.
Çok güzel korurum.
sağa bitirip fight atmamız lazım.
Çok yakın attım ya.
Smoke'unuz kaç tane var?
Daha bitirmemize gerek yok ya. Biz direkt solda oynarız. Bekle.
Ya sağ sıkıntı.
Kulübede var.
Kulübün o taraflarda kanka, bu tepenin oralarda.
Sağdaki mi? Sağdaki biri atladı onu.
Kanka şu kayaya kadar oynayın, bakar mısınız? Şu kayaya kadar oynasam. Ama bekle, hacı çıksın, hacı çıksın, hacı çıksın, hacı çıksın.
Bekle, smoke atacağım iki tane de. Aynen aynen.
Önce geliyor değil mi? Ama bize de çok erken geliyor.
Geliyor boost'u.
Çok saniye farkı yok.
Sola smoke yağmuru yapın amına koyayım artık.
Hiç yok bende abi. Ama sola ben sizi koruyacağım.
En son geleceğim bu arada sana.
Aa çıktı sağ.
Alana düşecek o.
Sal sal sal, git koruyayım, git koruyayım.
Koru abi. Koştum ben.
Baydım.
Bomba çektim.
Ben de koştum. Son iki, son iki, let's go, let's go.
Koş koş koş.
Nade atacağım Mert, çok açılma, çok gitme. Bekletmeden nade atıyorum.
Öldü.
Nate'leri atsanıza.
Evet.
Lan lan Nate'leri yanlışa nade attım yanlışlıkla.
Düştü düştü. Son bir, son bir.
Bitti.
Helal helal.
Lan ikinci teamspeak lan amına. <laughs>
Kolay.
AVM show.
Ne diyorsun ya?
Sürüm. Sürüm, sürüm, sürüm.
Oo yekta abi. Karşılıklı.
Bitti ki.
Finish gap.